Ay Elif Sinem anne çabuk gel çabuk gel dedi durdu. Bu kız niye böyle yaptı? Bayağı korkmuştu. Elif geldim anneciğim, neredesin? Bu da kim ya?
Ay ben...
Bu Elif değil ki. Hii, eyvah bu Scary Teacher değil mi ya? Ay telefonda görüşüyor biriyle. Ne yapacağım şimdi?
Ay kanka ya, Elif Sinem'i kaçırdık, ne güzel. Yarın buluşalım da birlikte Elif Sinem'e biraz kötü davranalım. Bir de yeni bir saç kremi aldım. Saçları çok güzel yapıyormuş. Yarın öyle geleceğim.
Hii, Elif Sinem'i ben kaçırdım diyor. Yarın ona kötülük yapacağız diyor. Hemen Murat'a haber vermem lazım. Murat! Murat! Ay sesimi de duymasın. Murat koş! Koş!
Ne oldu, ne oldu?
Hii, sessiz ol sessiz. Elif Sinem beni aradı. Anne çabuk eve gel koş, yardıma ihtiyacım var dedi.
Ha. Evet.
Sen neredeydin, eve yeni mi geldin?
Evet, ben daha yeni geldim. Beni de aradı, ben yukarıda Elif arıyordum. Nerede Elif?
Ya sana ne diyeceğim? Elif yok.
Ne oldu?
Aşağıda Scary Teacher var. Elif'i kaçırdığını söylüyor telefonda.
Aa.
Burada birileri mi var?
Hemen. Geliyor, saklan saklan. Eyvah eyvah geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Gidip de bir
Murat orada değil, orada değil. Oraya girecek, gel.
Nereye?
Buraya saklanacağız.
Tamam.
Buraya geç.
Geç geç geç.
Hii, geliyor.
saç kremime bakayım bari.
Murat şimdi seninle tuzak kuracağız, tamam mı?
Ne yapalım?
Saçlarıma dedi bakım yapacağım, saç kremim var dedi.
Evet.
O odadan çıktığı anda onun saç kremine tutkal katacağız, tamam mı? Onun saçlarını mahvedeceğiz.
Tamam hadi yapalım.
Böyle simsiyah, çirkin, böyle kirli bir saçları olacak, tamam mı?
Mahvedelim. Tamam.
Sonra da bunun karşılığında, saçlarını düzeltme karşılığında Elif'i isteyeceğiz ondan. Dur.
Getirir mi acaba Elif'i? Getirmezse?
O saçlar onun için çok önemli. Saçların düzelmesi için mutlaka getirir.
Tamam hadi.
Murat tarağı aşağıdaydı. O kesin aşağı inecek. Bekle.
Tamam.
Aa, tarağımı unuttum.
Bak ben sana dedim, gel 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 çabuk gel. Ona tuzak kuracağız. Nerede bunun? Hii, Elif'in odasını ne hale getirmiş Murat.
Aa, ne yapmış?
Nerede bu? İşte bu. Ay tamam, bundan katacağız. Aseton, tamam mı?
Şundan da katayım içine.
Ondan da katalım.
Tamam hadi.
Nerede nerede? Şuraya mı koydu?
Evet.
Hii, buraya koymuş.
Orada mı?
Bu saç bakımı spreyi onun için çok önemli.
Hemen açayım.
Aç aç aç. Bize tutkal lazım. Tutkal nerede?
Bari biraz evi gezeyim.
Ay geliyor geliyor, saklan saklan. Saklan saklan saklan.
Burayı kim açtı? Kim var burada?
Murat bizi görecek.
Çok sinirleniyorum.
Gitti gitti. Murat gel gel gel. Hemen halletmemiz lazım.
Evet, şundan katayım dur iki tane.
Tutkal nerede? Bana tutkal lazım. Ah, işte burada bir tane de şu.
Kattım. Bundan kattım.
Bundan da katalım.
Hadi bundan da katalım.
Bir tane de bundan katalım. Krem, tutkal, her şey iğrenç bir saç olsun, tamam mı?
Tamam.
Kapat kapat ağzını kapat hemen.
Dur şundan da katacağım, şundan da.
Kat kat hepsinden kat. Saçları simsiyah çirkin iğrenç bir şey olacak, tamam mı?
Şunları al, şunları al, şunları saklayalım evet.
Sakla sakla sakla.
Ne yapalım, nereye saklanalım?
Çıktık diğer odaya.
Koş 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 koş.
Hemen gelmeden burada bekleyeceğiz, tamam mı? Bakalım geliyor mu? Tarağını almaya gitmişti.
Ay çekmeceyi herhalde ben açık unuttum.
Murat gitti, hadi gel gözlemleyelim onu gel. Şimdi birazdan saçları iğrenç olacak. Bakayım. Ay saçlarıyla uğraşıyor şu an. Birazdan saçları berbat bir şey olacak.
Çok gülüyor.
Fark edecek, geç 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 geç.
Kaç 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 kaç.
Burada birileri mi var?
Murat saklan saklan saklan. Murat birazdan çığlık atacak kesin, bekle.
Bu nereden oldu? Bunu kim yaptı böyle?
Saklan saklan. Yakalandım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Murat Teacher bizi kovalıyor. Murat Teacher bizi kovalıyor. Kaç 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 kaç.
Gelin buraya. Sizi mahvedeceğim.
Ay Murat'ın peşinden gidiyor. Ben ne yapsam acaba? Ben de buralara bir yere mi saklansam? Elif'in odasına mı?
Gel buraya, kaçamazsın.
Eyvah eyvah geldi. Ay yakalandım. Murat yardım et çabuk. Kurtar beni. Eyvah eyvah. Murat yardım et. Scary Teacher beni yakaladı. Tamam öğretmenim lütfen tamam. Tamam tamam. Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Asıl suçlu olan o.
Evet.
Elif Sinem nerede çabuk söyle.
Çabuk söyle. Elif Sinem.
Gel buraya.
Ah, yakaladı beni, yakaladı beni.
Kaç Murat kaç. Aa, yaptığına bak, gerçekten korkunç öğretmenmiş bu. Bana bak bana.
4 eder, 4, 4.
Ya bırak 2 kere 2'yi bana bak. Yakala Murat.
999, 999 çarpı ne eder?
Ya bırak onu bırak.
100 eder.
Yanlış.
Ya kaç Murat kaç. Kaç kaç kaç.
Gel buraya.
Kaçamadım, yakalandım Zeynep.
Saçlarını düzeltirim bir dakika. Bir şartla düzeltirim saçlarını.
Ne?
Elif Sinem'i bana söyleyeceksin yerini. Ben de senin o saçlarını eski haline getireceğim.
Ben de Elif Sinem'in yerini söylemek için bir şartım var.
Tamam.
Sana bir soru soracağım. Bilemezsen söylemeyeceğim.
Hayır ben de saçlarını düzeltmeyeceğim o zaman.
9099, 999, 90.999 çarpı 9 aynısı hangisi?
Öğretmen olarak sen buna cevap ver. Ben de ne dilersen onu yapacağım. Ne oldu? Bozuldun değil mi? Tamam o zaman ne yapıyoruz? Şimdi gel bakalım senin o saçlarını düzelteceğiz. Şimdi sen de bize Elif'in nerede olduğunu söyleyeceksin.
Hayır.
Tamam saçların öyle kalıyor o zaman.
Tamam.
Murat yukarı çıkaralım onu biz. Getir Murat getir öğretmeni yakala getir buraya.
Bak öyle.
Ah, ya beni dövüyor bu ya.
Murat saçlar düzeldikten sonra kaçacağız ama tamam mı Elif'i bulmak için?
Tamam hadi.
Elif Sinem'in yerini söyler misin?
Ne? Önce saçlarımı düzelt sonra.
Gel düzelteceğim saçlarını gel gel gel. Elif Sinem'i kaçırmışmış da arkadaşıyla kötülük yapacakmışmış. Şuna bak. Şimdi senin saçların düzel. Daha hala onu kullanıyor şaşkın. Onunla düzelmeyecek senin saçların. İşte bununla düzelecek. Al bakalım.
Bu parfüm değil mi?
Hayır, o saçların için gereken iksir. Bununla düzelteceksin. Bir dakika. Bir tane daha var. Onu da eklemeden saçın düzelmez. Elif'in yerini söyle. Ben de sana neyle düzelteceğini söyleyeceğim.
Tamam.
Söyle.
Elif'i gizemli eve kilitledim.
Murat gizemli eve kilitlemiş Elif Sinem'i. Tamam. Murat şimdi söyleyeceğim ben onun saçının iksirini.
Tamam.
Sonra biz direkt kaçacağız tamam mı?
Tamam hadi.
Söylüyorum hazır mısın? Şunun içindeki karışım senin saçlarını düzeltir.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç arkamızdan geliyor.
Oh, sonunda düzeldi. Şimdi onları yakalayacağım. Gelin buraya.
Murat geliyor, kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Elif Sinem o evden kurtarmamız lazım. Aç kapıyı. Aç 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 aç.
Çabuk gelin buraya. Aa, burada yokmuş.
Murat geliyor, kaç. Kaç Murat kaç, kapıyı kilitledim. Kaç kaç kaç.
Gelin buraya.
Eyvah geliyor peşimizden. Murat ne tarafa gidiyorsun? Arkamız.
Koş koş araba şurası.
Hadi koş koş koş.
Gelin çabuk buraya. Tüh, kaybettim. Bura mı bura mı? Bura.
Murat gizemli ev burada. Çabuk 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 Elif Sinem kurt. Hii, ev karanlık bir de ya. Kızım evi karanlık eve kilitlemiş.
Hemen alalım, hemen alalım.
Çabuk çabuk çabuk. Elif Sinem hemen inelim, Elif Sinem'i kurtaralım. Elif. Elif. Neredesin? Murat ön kapı kilitlidir, arkadan gireceğiz. Elif. Murat çabuk çabuk. Aa, evin ışığı yandı, koş. Koş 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 koş. Arka taraftan girelim. Aa, mutfakta yok. Salonda mı acaba? Elif. Elif seni kurtarmaya geldik. Eyvah eyvah, kapı açık. Elif. Ya umarım buradadır. Yoksa gelip başka biri mi kaçırdı? Elif.
Elif.
Elif neredesin? Elif. Yukarıda mı acaba? Murat sen aşağı bak, ben yukarı bakacağım. Elif. Elif. Murat Elif Sinem yok. Elif.
Elif.
Neredesin? Ya ışıkları yandı evin oysa ki. Elif. Ay burası da karanlık. Aa, burada yok. Murat yukarısı karanlık, Elif Sinem burada yok.
Gel gel mutfakta Elif Sinem. Kurtaralım çabuk çabuk gel.
Mutfakta mı?
Evet. Elif, Elif çok korkunç gel.
Buldun mu? Elif.
Kaçtı paket mi kaçtı? Elif seni korkutuyor.
Elif burada mı?
Evet evet.
Elif. Aa, burada uyuyakalmış. Elif Sinem. Elif anneciğim ne yapıyorsun burada sen?
Anne bilmiyorum.
Kim getirdi seni buraya?
Bilmiyorum. Çirkin bir şeye benziyordu.
Elif Sinem kim olduğunu söyleyeyim mi sana? Evdeydi, senin odana girmişti. Biz de ona tuzak kurduk. Onun saçlarını mahvettik. Onun yerini, senin yerini öylelikle öğrendik. Scary Teacher. O seni kaçırmış biliyor musun? Gel gel aşağı inme. Hemen bu evden çıkmamız lazım çünkü arkamızdan geliyordu. Murat koş hemen Elif Sinem arabaya bindir. Koş koş hemen. Işıkları da kapatalım. Geldiğimizi anlamasın. Hadi bakalım. Anahtarı da alalım. Kapıyı da kilitledim. Hadi gidiyoruz. Bindir arabaya Elif'i. Murat geliyor galiba. Elif Sinem kapat kapat. Hemen kaçalım buradan. Murat geliyor. Çabuk koş.
Çabuk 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 gel gel gel.
Ay Elif. Anneciğim. Sen nasıl aldandın ona? Çabuk anlat bana.
Anne ben şimdi uyuyordum ve birisi beni uyandırdı. O da çirkindi. Yani korkunç öğretmen. Sonra sana şeker vereceğim diye buraya kadar getirdi.
Sen niye yabancıların yanına şeker vereceğim deyince gidiyorsun anneciğim?
Anne şeker demedi. Sonra beni bayılttı.
Ha sen gitmek istemeyince mi seni bayılttı?
Evet.
Ah yaramaz ah. Peşimizden geliyordu ama evinin kapısını kilitledim. Anahtarı aldım. Elif Sinem kendi evine bile giremeyecek. Hemen kaçalım buradan Murat.